Arkadaşlar bugün Arçelik çamaşır makinesini çalıştıracağız. Şimdi arkadaşlar bakın. İçeride gördüğünüz gibi bakın kirliler var. Yani kirli çamaşırlar var. Böyle kapattık kapağımızı. Şimdi deterjanı koyuyorum. Evet, deterjanı koydum arkadaşlar. Dur şuraya biraz daha koyalım. Tamam, yeter. Arkadaşlar bakın. Deterjan kapağı şimdi burada. Bunu kapatıyoruz. Evet, şimdi şöyle başlatıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evet. Çalıştırıyorum. Evet, başladı arkadaşlar. Şimdi ben de arkaya oturdum. Ha, şimdi su oluyor. Yani şu an yıkıyor şimdi. İlk de yıkayacak, sonra durulayacak, sonra sıkma yapacak. En sonunda da bitecek. Biraz ikileri alayım. Tamam, bu kadar yeter. Bu arada arkadaşlar kendime yeni tripod aldım. Ve arkadaşlar videomu eskiden biliyorsunuz elimde tutarak çekiyordum. Çünkü eskiden tripodum yoktu. Biliyorsunuz böyle kamera çok titriyordu. Yani beni eskiden abone olanlar da bilir arkadaşlar. Yani böyle çok böyle kamera titriyordu. Elimde böyle hep titretiyordum. Ama artık arkadaşlar tripodum olduğu için titremeyecek. Bakın gördüğünüz gibi. Yani tripodu da yeni aldım ayrıca arkadaşlar. Ve gerçekten de yani mutluyum yani artık çünkü titretmeden çekiyorum. Neyse izleyelim biz de.
Bu arada arkadaşlar markası Arçelik 7 kilogram 1000 devir Y 8 1 8 81 03 Y model. Yani makine yani güzelse yorum, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani video güzelse de beğenmeyi bırakmayı unutmayın. <coughs> Şu an 12 dakikası kaldı. Bu arada arkadaşlar tam 10. dakikaya gelince sıkma yapacak. Sonra bir kere durulama yapacak. Sonra bir daha sıkma yapacak. Sonra makine bitecek yani. Bakın şu an 12. dakika. Yani arkadaşlar bakın 2 dakika sonra, 2 dakika geçtikten sonra makine sıkma moduna geçecek. Sonra durulama yapacak. Sonra bir daha sıkma yapacak. Bir daha sıkmaya geçecek. 11 dakika, son bir dakika kaldı. Biraz daha sıkmaya geçer. Bu arada şu makinede şöyle bir şey var arkadaşlar, bu Arçelik'te. Yani böyle içine az çamaşır koyduğunda fazla sallanıyor. Mesela arkadaşlar geçen de ben video çekerken çok fazla sallanmıştı. Böyle makine yani neredeyse yerinden kalkacaktı. Hatırlıyorsunuzdur. Yani arkadaşlar işte öyle. Yani makine yerinden kalkacak gibiydi. Oldu.
Yani böyle az çamaşır olduğunda şey oluyor böyle yerim makine biraz sallanıyor. 10 dakika, evet, sıkmaya geçiyor şu an. Evet, suyunu çekiyor şimdi. Şimdi sıkmaya geçecek abi. Ya arkadaşlar. Çok fazla sallanırsa yanına gidip tutacağım onu. Siz de beni göreceksiniz arkadaşlar tutarken. Geçen de hatta bir kere orada ellerim görünüyordu ama yüzüm görünmüyordu. Çünkü ben görünmeyeyim diye yataktan şey yapıyordum ama artık, çünkü eskiden utanıyordum böyle kendimi göstermekten. Ama artık utanmıyorum. Arkadaşlar bakın. Makine gördüğünüz gibi böyle sıkma yapıyor. Şimdi birazdan dönmeye başlayacak. Arkadaşlar eskiden ben videolarımda hatırlıyorsunuzdur hiç konuşmadan çekiyordum çünkü sesimden utanıyordum. Sesimin kötü olduğunu biliyordum ama artık konuşuyorum. Makine yerinden kalkacak. Arkadaşlar siz de göreceksiniz. Bakın bu elimiz. Eyvah. Eyvahlar olsun. Tut makineyi. Tut tut tut. Sakın sakın kazanı düşürme sakın. Sakın kazan düşmesin. <laughs> Allah. Yoksa video çok kötü olur. Ha tamam, kendini durdurdu zaten. Makinenin şöyle, bu arada arkadaşlar makinede şöyle bir özellik var. Böyle çok fazla sallanacağı zaman kendini durduruyor, böyle anlıyor. Artık yeni yani arkadaşlar artık böyle yeni nesil makineler böyle. Yani böyle yeni nesil makineler kazanı düşecek kadar böyle çok fazla sallanacağı zaman böyle kendini durduruyor. Yeni nesil makineleri böyle yapıyorlar artık. İki deterjanı da almış. Bir tek ortadaki sıvı deterjanı almayı unutmuş. Bu arada arkadaşlar ben bu şeyin makinenin deterjan kapağı böyle temiz arkadaşlar. Çünkü ben onu böyle pislendiği zaman ara sıra bakıyorum böyle pisleniyor. Çünkü çabuk pisleniyor arkadaşlar ve pislendiği zaman ben onu yerinden çıkarıyorum böyle tuvalete götürüyorum, orada yıkıyorum, geri takıyorum arkadaşlar. Ondan bu kadar çabuk oldu.
Neyse benim düşündüğüm kadar da fazla sallanmıyor. Burada şu an makine arkadaşlar şeyde 600 devirde sıkıyor. Yani en yüksek 1000 devirde sıkıyor ama ben ama 600 zaten programda 600 deviri gösteriyor. Ben de onları ellemiyorum yani o programa göredir falan diye. Sıcaklığı da ellemiyorum. <coughs> Şeyi de sıkma modunu da ellemiyorum. Ha, şimdi durulamaya geçti. Şimdi arkadaşlar kenardakileri yıkamada alıyor. Ama şu ortadaki sıvı deterjanı var ya arkadaşlar. İşte o ortadaki sıvı deterjanı alıyor şimdi. Ama şey de alıyor. Dur. Ha bu ortada katı deterjan olduğu yerde alıyor. Ama sadece şu tarafı almıyor. Şu taraf ve orta kısmı alıyor. Ama şu tarafta deterjan kalmamış. Orayı boşu boşuna alıyor. Ama ortada sıvı deterjan kalmıştı. O sıvı deterjanı almıyor. Yıkamada bu katı deterjanları alıyor arkadaşlar. Ama durulamada alıyor sadece o sıvı deterjanı. Yandaki o boş yerden su. Arkadaşlar bakın yıkamada sular hiç görünmüyor. Çünkü az su oluyor yıkamada. Ama durulamada fazla su oluyor biraz. Yani biraz bekletiyor böyle. Makineyi ara sıra böyle su alacağı zaman. Ama yıkamada öyle değil. Durulamada bekletiyor, sonra durulamaya başlıyor böyle. Döndürmeye başlıyor yani. Sonra sıkma yapacak ve bitecek. Zaten son 7 dakikası kalmış. Bakın su aldığı su görünüyor. Ben buradan görebiliyorum. Bakayım şeyden ne. Ha, kameradan pek görünmüyor ama ben buradan yandan baktığım için görebiliyorum. Ama şimdi dönmeye başladığında şu kameranın arkasına oturacağım. Arkasına oturuyorum zaten. Neyse ben artık kameranın arkasına oturayım. Ama ben çok fazla konuştum ya. Neyse bir şey olmaz. Sesim güzel çıkmıştır inşallah. Neyse. Abi dönüyor şimdi. Dönecek şimdi. Bak.
Ve o başladı. Arkadaşlar kamerayı ayarlamaya çalışıyorum da. Neyse tamam, bu kadar yeter. Ne, makinenin alt kısmı pek görünmüyor. Yani tripod tam göstermiyor ama olsun, yine de güzel çekiyor yani. Birazdan sıkmaya geçer ama durulama da biraz uzun sürüyor. Bu da 3 dakika durulama yapıyor. Yani 4 dakikaya geldiğinde herhalde sıkmaya geçer ama ben onu pek hatırlamıyorum ama yıkamada ne zaman sıkmaya geçtiğini hatırlıyorum. Sadece durulamada hatırlamıyorum ama. Neyse şimdi görürüz. Zaten çok güzel çekiyor bak. Neyse ellemeyeyim de telefon falan düşer. Zaten zor taktım yani. Habire böyle telefon kayıp yere düşüyordu ama artık zor taktım gerçekten. Yani çünkü tripodu ilk defa aldığım için alışmamışım yani takmaya ama sonralarda biraz alışırım. Yani biraz zaman geçtikçe.
Neyse ben yandan bakacağım. Ama en son sıkmada birazcık şey, yani en son sıkmada biraz fazla sallanıyor makine. El sıkmaya geçiyor. Oha. Bu arada arkadaşlar bakın makinenin şu lastik araları var ya, lastik araları normalde bu alt kısmını ben siliyorum ama yani azıcık bir şey, yani birazcık böyle pis ama şu yan tarafları tertemiz arkadaşlar. Ama şu altlar biraz pis. Yani oraları temizleyemiyorum. Neyse. Oğlum madem sıkma yapacağım niye tekrar sallıyor?
Duruyor. Arkadaşlar makine bitiyor. Yani bitecek şimdi. Bitti. Arkadaşlar şimdi kapak kilidi açılsın. Şimdi içini açıp bakacağım bir. Aslında içini açmaya gerek yok arkadaşlar. Bakın tripodu kaldırdım şimdi. Aslında telefonu yerinden çıkardım. Tripodla birlikte şarj yapıyorum. Çünkü bir daha çıkardığımda asla takamam. Çünkü babaannemle birlikte taktık. Yani babaannem taktı zaten, ben hiç takamadım. Ama babaannemin nasıl takabildiğine hala inanamıyorum. Yani ama arkadaşlar şu an babaannemin evindeyim. Yani bu babaannemin makinesi. Ama artık bu okullar tatil olduğu için böyle babaannemin evinde bazen çok sık kalabiliyorum. Yani kapak kilidi açıldı. Bakın. Şimdi tripodu yerinden çıkarabilirim. Çıkardım. Bakın arkadaşlar tripod şöyle. Şimdi tripodunu yerinden çıkardım. Bakın makine. Bakın. Şuralar şöyle bakın. Bekle. Bak. Bakın yanlar böyle tertemiz. Ama şuralar birazcık pis böyle. Pek görünmüyor. Biraz karanlık çünkü. Neyse arkadaşlar biraz sonra sıkmayı alırız belki makineyi. Yani ama arkadaşlar video umarım güzeldir. Yani beğenmişsinizdir. Eğer video güzelse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Mutlu kalın. Bay bay.